Normal anatomisine yakın bir kalça elde etmeniz mümkün. Ama beş yaşında, altı yaşında hekime müracaat eden hastalar var.
Hı hı.
Yani o yaştan sonra ne kadar başarılı operasyon yapsanız da elde edilen sonuçlar e, maalesef e, çok yüz güldürücü olmayabiliyor.
Ne kadar erken olursa o kadar önemli değil mi?
Tabii, tabii.
Ee, peki yine çocuklarda en sık görülen rahatsızlıklardan bir tanesi de kalça erimesi. Ee, genelde hani yaşlılar için erime sözcüğü çok kullanılır ama çocuklarda da görülüyor ne yazık ki. Peki çocuklar nasıl sıkıntılar yaşıyor? Bu nasıl belirtiler veriyor? Bundan biraz bahsedelim isterseniz.
Şimdi bu altı yaş civarı çocuklar, altı yaş on yaş arası çocuklarda görülen bir rahatsızlık. E, kemiğin topuz kısmında, baş kısmında e, bir e, adeta çürüme diyebileceğimiz bir hadise oluyor. Kalça erimesi o. Bunun klinik belirtileri de çocuk e, topallamaya başlıyor yürürken ve ağrısı oluyor. E, bunu alışık bir göz hemen fark eder.
Hı hı.
Yani böyle bir çocuğu hani düşmüştür, işte e, bir yere çarpmıştır, ondan ağrıyordur deyip e, ihmal etmemek gerekir. Muhakkak hemen bir hekime başvurması lazım. Burada da hastalığın e, evrelerine göre çeşitli tedavi yöntemleri var. E, bir kısmında cerrahi işin içine girmeden tedavi etmek mümkün. Bir kısmında cerrahi tedaviyle e, sonuç alınabiliyor.
Hı hı. Bir de isterseniz kalça kaymasına değinelim. Ee, özellikle şişman çocuklarda görülen bir rahatsızlık bu da.
Evet.
Bu da kendini nasıl belli ediyor? Tedavi seçenekleri nelerdir?
Kalça kayması daha çok e, on yaş üzeri e, şişman yapılı çocuklarda gördüğümüz bir hadise. Burada e, kemiğin uç kısmında, o yuvarlak kısmında büyüme çizgisi dediğimiz kemiğin büyümesini sağlayan bir e, çizgi var. O çizgiden, e, o çizgi zayıf bir nokta aslında ve bu çizgiden yavaş yavaş kayıyor veyahut da bir travmaya bağlı olarak mesela bisikletten düşüyor veya bir şey.
Hı hı.
O e, kemiğin baş kısmındaki bu büyüme hattından itibaren arkaya doğru bir kayma meydana geliyor. Bu kaymayla beraber tabii çocuk gene yürüyebiliyor. Yani bu kaymanın olması onu e, yatağa bağlamıyor ama ağrılı oluyor.
Hı hı.
Ayağında e, hareket kısıtlığı oluyor. Burada da e, gene e, alışık bir hekim görürse bunu özel grafileri var. O grafilerde çok rahat bunu yakalamak mümkün. Bunun tedavisi olarak da bunun tedavisine biraz enerjik davranmak lazım.
Hı hı.
Eğer hemen e, bu hadise başlangıcında yakalanırsa tekrar onu manipülasyonla yerine koyup, yani yerleştirip ondan sonra tespit etmek gerekiyor. Daha geç dönemlerde e, yakalandığı da e, hekime gittiğinde yerine konamayabiliyor. O şekilde kalıyor. O zaman da gene daha fazla kaymasını engellemek için gene tespit etmekte fayda var.
Kaymayı durdurmak mümkün olabiliyor mu?
Evet, yani çeşitli e, yöntemlerle tespit edip durdurmak mümkün. E, Daha daha geç dönemlerde şey yaparsa o zaman artık e, kemiği bir takım e, şeylerle, cerrahi girişimlerle keserek çeşitli yeniden şekillendirip e, düzeltmek olasılığı var.
Hı hı. Peki bütün bu konuştuklarımız, yani kalça erimesi, kalça kayması gibi sorunlar e, tedavi edilmezse e, kötü sonuçlar doğurabiliyor değil mi?
Evet. Şimdi bunlar tedavi edilmediği zaman kalça anatomisinde değişiklikler meydana geliyor. Yani bizim istediğimiz tam yuvarlak bir kemik ve onun karşısında gene tam yuvarlak bir yuva.
Hı hı.
Onun içerisinde çalıştığı zaman tabii ki çok sağlıklı bir kalça eklemimiz oluyor. Ama bu yuvarlaklık herhangi bir şekilde bozulursa, mantar şeklini alırsa veyahut da yassılaşırsa, deforme olursa o zaman iki tane uyumsuz yüzey çalışacağı için, çünkü bu eklemin bir tarafında olan hadiseler bunlar. Karşı taraftaki yuva kısmında herhangi bir şey yok.
Hı hı.
Yuva kısmı normal anatomisinde. Öbür taraf farklı bir anatomide olduğu zaman çalış, uyumsuz çalışmaya bağlı olarak e, halk arasında kireçlenme dediğimiz artroz olayı meydana çıkıyor maalesef. Erken yaşlarda bununla karşılaşıyoruz.
Ve işte bunlarla karşılaşmamak için de e, çocuğu belirli zamanlarda e, gerçekten e, bir hekim kontrolünde e, gerekli tetkiklerini yaptırmak çok önem taşıyor. E, şimdi dilerseniz o muayenelerden bir tanesini getirelim ekrana. Anne babalar da böylelikle nasıl oluyormuş, detayları neymiş e, bir baksınlar istiyoruz. E, çocuklarda gerçekleştirilen e, ortopedik muayeneye getiriyoruz şimdi ekranlarınıza sevgili izleyiciler.
Tamam.
Çocuklarda yana basma.